Trendyol üzerinden yeni üyelik indirimi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Trendyol indirim kodu almak için kupon burada nokta com'daki Trendyol indirim kodu sayfasındaki indirimler arasından seçim yapın ve kodu aktif et butonuna tıklayarak devam edin. Trendyol indirim kodunu kullanmak için ürünü sepete ekledikten sonra sipariş özetinin altındaki indirim kodu bölümüne kodu girin veya indirim kuponlarım bölümünden kodu seçim yapın. Hesabınıza tanımlanan Trendyol indirim kodunu trendyol nokta com sitesinden ya da uygulamasında indirim kuponlarım sekmesine tıklayarak öğrenebilirsiniz. İlk siparişe özel Trendyol hoş geldin indirim kodu kazanmak için trendyol nokta com'a yeni üye olduktan sonra sepete ürün ekleyip kupon tanımlanana kadar bekleyin. Bir süre sonra hoş geldin indirim kuponu kazanacaksınız. Trendyol indirim kodu çalışmıyor ise muhtemelen indirim kodunun kullanım süresi dolmuştur ya da kuponun kullanım sınırı vardır.